Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, Filistinli gruplar Refah işgaline karşı mücadelemiz sürecek dediler, İsrail'e resmen meydan okudular. Filistinli gruplar Gazze şeridi ile Mısır arasındaki Refah sınır kapısında dış vesayeti reddettiklerini bildirdi. Kıymetli izleyenler, Filistinli gruplar Gazze şeridi ile Mısır arasındaki Refah sınır kapısında dış vesayeti tamamen reddettiklerini ifade etti. Filistinli grupların büyük bölümünü bünyesinde barındıran Filistin Ulusal İslami Güçler Komitesi, Refah Sınır Kapısı İdaresi'nin Amerikalı güvenlik şirketi tarafından üstleneceğine dair İsrail medyasında çıkan haberlere ilişkin açıklama yaptı. Komitenin Refah sınır kapısı veya başka bir sınır kapısına yönelik herhangi bir vesayeti kabul etmeyeceği vurgulanan açıklamada, bunu bir tür işgal olarak kabul edeceğiz. Bu yöndeki herhangi bir planı bertaraf etmek için işgale karşı vereceğimiz mücadelenin aynısını vereceğiz dedi. Refah sınır kapısının Filistin tarafı idaresinin Filistin'in iç meselesi olduğu kaydedilen açıklamada, tüm kesimlerin bu yöndeki planlarla işbirliğini reddetmelerini istedi. Filistin Ulusal ve İslami Güçler Komitesi ayrıca Mısır başta olmak üzere tüm Arap ülkelerine Refah sınır kapısındaki Mısır-Filistin egemenliğini ihlal edecek her türlü girişimi reddetme çağrısında da bulundu.